Putin selamünaleyküm. Radi ben ne yaptın?
Aleyküm selam uşağım. Ha bu sizin füze sistemleriyle uğraşıyorum.
He, S-400'ler mi diyorsun? Ne oldu la o iş? Hazır mı füzeler?
Hazır hazır. Nereyeyse bitti. La onların başı niçin bu tarafa bakay? Hamsi kafalılar. Çatapat gibi g***muzun deliğinde mi patlatacağız bunları ya? Laz mısınız nesiniz ya? Bitti sayılır. Az daha işi var.
Güzel. O S-400'lere acil ihtiyacımız var Putin.
Hayırdır uşağım? Mevzu mu var?
Mevzu var Putin. Fakat bu mevzu dünyamızın kaderiyle ilgili. Orada bekle, geliyoruz biz.
Tamamdır. La düzeltin ha bunları. Vallahi s**erim babanızın çay ocağına. Bok yiyen uşakları. Müşteri geliyor teslimata, bir sıkıntı olursa ananızı s**.
Ben hala olayı anlamadım Radi abi. Nasıl kapatacağız ozon tabakasındaki deliği? Suni ozonla Özcan. Ne? Oksijen molekülleri yıldırım çarpması gibi yüksek bir gerilime maruz kaldığında ozon gazını oluşturur. Plan çok basit. Rasputin'in S-400'leriyle stratosfere yani yeryüzünden 30 kilometre yukarı gideceğiz. Ozon tabakasındaki deliğin yerini tespit ettikten sonra S-400'ler ikinci ateşlemeyi yapacak ve tabakayı kapatmakta kullanacağımız sıvı oksijen harcını deliğe fırlatacak. Havada patlayan oksijen ozona dönüşecek. Biz de o suni ozonla deliği bir güzel kapatıp sıvadıktan sonra güvenli bir şekilde dünyaya döneceğiz. Her şey yeterince açık mı? Vay be! Bir an mantıklıymış gibi geldi. <laughs> O zaman dünyanın kaderi ellerimizden öper beyler. Kazamız mübarek olsun.
La Radi emin misin? Bir aksilik olursa bok sineği gibi yapışırsınız Mars'a. Benden söylemesi.
Sıkıntı yok Putin. Sen bizi tam ozon tabakasına gönder. Gerisine karışma. Niyazi dayıyı niye götürüyoruz Radi abi? Kendisi istedi.
He, beni şirin evlerde atarsınız.
Şirin evler mi?
Emekliyi çekeceğim. Orada sıra olmuyor.
Hazır mısınız uşağım?
Hazırız. Ateşle.
O zaman benden günah gitti. Ateşleyin gebeşleri.
Çok şık değil mi ama?
Allahümme salli ala seyyidina.
Alparslan Büyük Selçuklu Pazartesi günü TRT 1'de.
İyi geldik ha.
Gel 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 gel. Öyle gel. Gel serbest, gel serbest. Oo, tamam öyle kal.
Lan hadi benim biraz gazım var.
Sakın salma Niyazi dayı. Uzay kostümünün içine salacağın metan gazı kostümdeki sıkıştırılmış oksijenle buluşursa patlamaya sebep olabilir. Tut kendini. Vay anasını Radi abi. Bu delik bayağı büyükmüş. O deodorantları sıkarken bunu hiç düşünmemiştik. Bu sade deodorantla olacak şey değil Özcan. Galiba iş işten geçmiş. Uzay sıvacılarından dünyaya. Rasputin beni duyuyor musun? Larından dünyaya. Rasputin beni duyuyor musun?
Biraz kesik kesik geliyor ama duyarım.
He, o zaman iyi dinle. Sizin gibi koca gönüllü liderler sayesinde oldu bu fırsat. Başkaları silah sanayine, bombalara, savaşlara parayı basarken siz doğa anamızı seçtiniz. Fakat görüyorum ki artık çok geç. Yapacak bir şey yok. Allah başka bela vermesin. Tamam. Sizin gibi koca gönüller sayesinde oldu bu. Savaşlara parayı basarken anamızı seçtiniz. Allah bela versin. Tamam.
La sen ne diyorsun? Terbiyesiz evladı.
Ben diyeceğimi dedim Putin. Maalesef gerçekler bunlar.
Yapıştırın la şunun götüne bir füze, aklı başına gelsin bok yiyenim. Yapıştırın.
Dünyamızın kaderiyle ilgili.
Baban.
Kendini. Başkaları Allah
Yapıştırın la şunun götüne bir füze.
La aslında gelmişken uzay istasyonunda bir... Niyazi dayı ben sana salma demedim mi? Bir tutamadın osuru.